Var ya çok güzel olmuş aşkım, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Çok güzel yapmışsın gerçekten.
Önemli değil aşkım, senin için yaptım sonuçta, yiyebilirsin istediğin kadar.
Oo, teşekkür ederim aşkım, teşekkür ederim vallahi. Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş ya. Arkadaşlar siz de hala videoyu beğenmişsiniz. Şu an videoyu beğenin arkadaşlar. Kanalıma da abone olun abicim. Hadi bakalım arkadaşlar, hadi bakalım. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Sizin isminiz böyle televizyonda çıksın arkadaşlar. Eğer sizin isminizin böyle televizyonda çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar, videoyu beğenin, kanalıma abone olun abicim yani. Hadi bakalım ya. Vallahi fakir hala korumayla konuşuyor mu? Gerçekten fakir hala korumayla konuşuyor arkadaşlar. Bu ne böyle, anlamadım ki. Vallahi fakir korumayla konuşuyor kaç saattir. Hala da konuşuyorlar aşkım. Fakir ne çeviriyor acaba ya?
Ya aşkım belki önemli bir şeydir. Bence karışmasak daha iyi. Biz neden karışıyoruz ki?
Ama bana ne ya, ben merak ediyorum, ben merak ediyorum. Gidip dinleyeceğim, ben gidip dinleyeceğim yani. Vallahi çok merak ettim, acaba ne konuşuyorlar ya? <laughs> Vallahi çok merak ettim. Vallahi hala konuşuyorlar mı? Evet fakir bey. Neyse fakir bey, işte bu kadar, siz beni anladınız.
Anladım anladım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ama ya bir dakika ya, ben gelmiştim, siz ne konuşuyorsunuz böyle kaç saattir burada? Misafir niye dışarıda fakir? İçeriye alman lazım misafire.
Ya birader ne misafirinden bahsediyorsun sen? Sen niye geldin ki?
Ya siz ne konuşuyorsunuz, anlatın bakalım bana, bir saattir burada bu koruma. Neyse ben gideyim vallahi, ben gideyim, hadi hoşça kalın. Fakir Bey dediğimiz gibi sizle anlaştık zaten, değil mi? Problem yok.
Hayır hayır abicim, bir problem yok. Hiçbir problem yok yani, siz dert etmeyin.
Tamamdır tamamdır, sağ olun sağ olun. Hadi görüşmek üzere, ben gideyim ya. Ya fakir siz ne konuştunuz? Siz ne konuştunuz? Ben çok merak ettim ama ben çok merak ederim, siz ne konuştunuz böyle ya?
Ya birader söyleyemem, üzgünüm yani, sana söyleyemem, sana nasıl söyleyeyim ki?
Ya ama ben merak ediyordum. Ben de öğrenmek istiyorum. Bana ne, ben de öğrenmek istiyorum.
Ya zamana gelince öğrenirsin birader. Neyse ben gidiyorum şimdi, çok işim var benim. Hadi hoşça kal, kendine dikkat et.
Ya ama fakir ya. Tamam bari. Sen git bakalım. Sen git. Hadi görüşürüz fakir. Hadi görüşürüz. Ben yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Yapacağımı biliyorum ben yani var ya. Şimdi fakir oradan gidecek. Ben de fakir evine gireceğim. Ne çeviriyor öğreneceğim yani arkadaşlar fakir.
Birader gitti mi acaba? Vallahi gitmiş gibi de görünüyor yani ya. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Birader gittiğine göre artık işime dönebilirim yani. Var ya aşırı önemli bir işim var. Çok önemli bir iş aldım. Artık işime tekrar dönebilirim vallahi. Şuradan gidelim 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 biz böyle.
Ay canına. Fakir gerçekten de gitti. Hatta elinde kazma vardı arkadaşlar, gördünüz mü? Ya şapşal fakir yine gizli gizli benden ne çeviriyorsa öğreneceğim ben şimdi, benden ne çeviriyor var ya, öğreneceğim. Gidelim bakalım madene, gidelim bakalım madene. Aa geldim vallahi madene ya. Şuradan şöyle inelim. Sağ tarafta mı? Yo, sağ tarafta bir şey yok. O zaman maden derinlikleri neymiş fakir? Fakir ne çeviriyorsun sen var ya, merak ettim yani ya. Çok merak ediyorum. Bir dakika ya, üstte inşallah bir şey yoktur yani. Aa burada da yarasalar var. Yarasalar var burada da. Neyse neyse vallahi gidelim şuradan. Gidelim buradan. Bir dakika ya. Bir dakika, bu ne? Oo elmas mı? Arkadaşlar inanamıyorum. Elmas buldum. Elmas buldum. Şu elmasa bakar mısınız? Gerçekten de elmas buldum. İnanamıyorum. Bir dakika.
Burada çim var, buradaki çimler. Allah! Aa, bir dakika. Aşağı düştüm. Olamaz. Olamaz, aşağı düştüm. İmdat. Biri yok mu? İmdat.
Aa yakaladık vallahi, yakaladık yakaladık, koşun çabuk koşun.
Hemen geliyoruz Fakir Bey, hemen geliyoruz. Bunlar ne ya? Ne, kim geliyor, ne geliyor?
Ya birader sen ciddi olamazsın. Senin burada ne işin var birader ya?
Ya fakir, burası, senin burada ne işin var? Burası neresi? Hapsoldum buraya, ciddi ciddi hapsoldum ben buraya. Nasıl çıkacağım ben buradan ya?
Ya al birader şu kazmayı, al al çık bakalım. Çık birader yukarıya çık bakalım, hadi hadi çık.
Çıkacağım fakir, çıkacağım vallahi. Şuradan şöyle, şuradan şöyle çıkalım. Bu ne arkadaşlar? Anlamadım ki vallahi, anlamadım gitti abicim. Fakir ne alaka? Niye böyle davranıyor fakir acaba ya? Şuradan şöyle çıkalım, kırdık bakalım şu kadar. Tamamdır. Şuradan geçelim. Şöyle şunları da kırıldım. Tamam. Allah, ekranda koruma var fakir. Bunlar ne iş, sen ne iş çeviriyorsun? Buradaki elmas bu çimeni tuzak ne oluyor kardeşim peki?
Vallahi birader bu bizim gizli bir işimiz işte. Sen bak işime karışma birader benim, tamam mı? Kimsenin işine hatta karışma. Ben sana sonra anlatacağım demiştim zaten.
Ama ben merak ediyorum fakir. Ne yapayım yani? Buradaki elması sen ne geziyorsunuz? Bu elmasları nereden buldunuz? Bu korumalar kim?
Ve hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok birader, sen dert etme ya. Hani hiç sıkıntı yok.
Neyse o zaman ben gideyim yani. Ben gideyim. Fakir Bey tekrar bulamadık peki, ne yapacağız şimdi?
Bir dakika bir dakika peki bir başlatma, dur bakalım bir.
Fakir Bey mi? Fakir Bey'ine başlatma mı? Neyse vallahi fakir, hadi görüşürüz kardeşim, hadi görüşürüz. Buradan gidelim böyle. Gidelim böyle buradan. Burayı çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Fakir ne iş çeviriyor abicim acaba ya? Çok merak ediyorum. Fakirin elmas kazması da bende kaldı da. Fakir de elmas kazma ne geziyor arkadaşlar yani ya. Ama ben bulacağım. Fakir buradan çıkacak arkadaşlar. Fakir buradan çıkacak abicim. Ben bulmayacağım fakiri, ben bulacağım yani. Şuradan şöyle saklanalım bakalım buraya. Bak fakir şimdi çıkacak şuradan. Fakir Bey gerçekten çok sıkıntı. Az daha yakalanıyorduk. Başımız belaya girebilir bakın bu çocuk yüzünden. Gerçekten öyle, az daha yakalanıyorduk.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok ya. Biraderim zararsız bir insandır yani, bir şey olmaz. Gelin bakalım, gelin gelin, şimdi diğer durağımıza gidelim. O hırsızın işini şimdi burada bitireceğiz. Gelsin bakalım hırsız buraya. Gidelim bakalım buradan şimdi polis karakoluna da icabına bakalım hırsızın. Hala orada mı acaba var ya, gelin bakalım, gelin askerlerim gelin.
Geliyoruz fakir bey, geliyoruz. Direkt arkanızdayız. Endişelenmenize hiç gerek yok.
Teşekkür ederim, girin bakalım, girin içeri girelim.
Aa, fakir gitti arkadaşlar. Fakir gerçekten gitti. Buradan çıktı. Bildiğiniz yürüdü korumalarıyla ya. Bakalım polis karakoluna gitti değil mi fakir? Polis karakoluna gitti abicim. Eminim yani, eminim. Var ya fakir ben yakalayacağım. Fakiri ben yakalamaz mıyım şimdi ya? Gidelim hemen üstümüze gelelim arkadaşlar. Fakiri şimdi yakalayalım yani abicim. Şurada böyle kapımızı açalım, gelelim böyle. Aşkım vallahi var ya. Fakir çok karma karışık işler çeviriyor. Onu yakalayacağım yani şimdi, eminim.
Aşkım ben de çok merak ediyorum. Kesinlikle öğren ne yapıyor ya. Ben de çok merak ediyorum. Fakir her zaman durduk yere işler çeviriyor ya.
Gerçekten öyle aşkım. Gerçekten öyle ama öğreneceğim yani. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Siz de hala videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenin. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım ya. Hadi bakalım. Videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Sizin de isminiz böyle televizyonda çıksın abicim. Bakın arkadaşlar, bunların hepsi videoyu beğenmiş ve benim kanalıma abone olmuş arkadaşlar.
Siz de hala beğenmişsiniz. Beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar yani. Bizi üstümüzü şuradan değiştirelim abicim. Şu kazmayı mazmayı da koyalım. Elimizde kaldı resmen kazma falan abicim. Bunlar ne böyle, bunları atalım. Vallahi polis kıyafetimizi alalım arkadaşlar şuradan. Tamam. Vallahi polis olarak gidebilirim abicim artık. Gerçek bir polis oldum arkadaşlar. Gerçek bir polis oldum. Oo, sarı sarı falan da yakıştı arkadaşlar harbi bana yani.
Ay canım aşkım, ne kadar yakışıklı olmuşsun. Üstündekiler sana çok yakışmış gerçekten. Çok yakışıklı olmuşsun.
Teşekkür ederim aşkım, teşekkür ederim ya. <laughs> Şu halime bakar mısın? Çok yakışıklı oldum arkadaşlar. Neyse bakalım polis karakoluna şuradan gidelim abicim. Şuradan gidelim de abicim. Ön kapıdan çıkacağız ki yine bir şey değişmedi ya. Bir şey değişmedi de. Gidelim bakalım polis karakoluna kadar. Merhaba polis abicim. Merhaba polis abicim. Merhaba, ben de tam içeriye gidiyorum ya. Oo, böyle var ya kahvemi içtim. Kendime geldim. Aa fakir, sen de mi buradardın ya?
Birader senin burada ne işin var ya, bu üstündeki üniforma ne iş böyle?
Üniforma neymiş? Kardeşim ben polisim zaten, bilmiyor musun ya? Ay, ne yaptın abi, nasılsın ya? Sen kim misin ya? Seni daha önce hiç görmedim ben buralarda. Nasıl görmedim? Ben her gün buradayım ya. Aa, biz seni gerçekten tutuklamadık mı ya? Tutuklamadınız abicim, ben polisim, ben polisim. Ben polisim, polisim. Ha, polis misin? Ha polissin. Ha tamam, ne oldu, ne istiyordun? Abicim yani görev yapmaya geldim. İşim benim zaten bu. Ha, anladım anladım.
Birader bu ne iş, sen nereden çıktın böyle ya?
Vallahi ben polisim yani fakir. Ben polisim. Ne oldu ki, Allah Allah. Oh vallahi yoruldum ya. O kadar yol geldim, çalıştım, suçları falan yakaladım fakir yani. Yorucu iş.
Vallahi tamam birader, tamam, sıkıntı yok. Biz de zaten şimdi tam gidiyorduk.
Tam gidiyor muydunuz? Nereye gidiyordunuz siz ya böyle?
Vallahi bilmem birader, hadi görüşürüz.
Görüşürüz mü? Hayır ya. Hadi gidelim fakir bey. Hadi gidelim. Abi hayır ya, hayır ya. Yine yakalayamadım. Tamam fakir, hoşça kal, hoşça kal. Ben de burada suçlara bakayım bari.
Gidelim bakalım, gidelim gidelim. Vallahi biraderim beni yakalamadan gitmemiz lazım buradan.
Tamamdır fakir bey. Direkt arkanızdayız. Tekrardan geliyoruz fakir bey. Emrinize amadeyiz yani.
Biliyorum biliyorum, hiç sıkıntı yok. Gelin bakalım, gelin, kolay gelsin. İyi günler, iyi günler.
Hoş geldiniz Fakir Bey. Buyurun buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Gelin bakalım, buradan gidelim böyle, buradan gidelim böyle. Bir dakika ya. Birader beni takip etmiyor değil mi bakalım? Eyvallah birader, görünür de yok. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Gelin bakalım buraya korumalarım, gelin gelin.
Geliyoruz fakir bey, geliyoruz.
Ve en önemli odaya gelmiş bulunmaktayız. Hazır mısınız şimdi?
Hazırız fakir bey de. Onun içinde bu kadar önemli olan ne var ki?
Şimdi öğrenirsiniz, gelin bakalım.
Fakir gitti ya. Gerçekten fakir şimdi gitti. Ben nasıl çıkacağım? Vallahi şöyle açalım. Nereye gidiyorsun delikanlı? Nereye gidiyorsun? Aa, eve gidiyorum, ben eve gidiyorum. Nereye gidiyorsun ya? Vallahi gidelim biz şöyle, gidelim biz böyle, hiç kimseye selam vermeyelim. Şurada aradan kaçalım arkadaşlar biz ya, şu üstümdekini çıkarıp diğer aleti almam lazım abicim. Askeriye gitmem lazım, arabamı alıp arkadan dolaşacağım böyle. Eşyalarımı aldım var ya, beni kimse bulamayacak, yakalayamayacak şimdi. Fakir ne iş çeviriyormuş öğreneceğiz yani. Şöyle askeriyenin arkasından şöyle kaçalım arkadaşlar. Böyle gidelim bakalım var mı birileri? Yok vallahi. Yok vallahi, tamam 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 tamam, kimse hala beni görmediğine göre şuradan şöyle gelirsek Şu küçük odada herhalde fakir. Yo, bu burada mı? Bilmiyorum ki neredeler. Ama burada arkadaşlar izleyin şimdi. Hoppala, minnacık olduk arkadaşlar. Minnacık olduk. Tamamdır. Neyse bir saniye. Şimdi şöyle şunları kıralım. Şöyle şunları kıralım var ya. Benim de buradan kurtulmam lazım. Allah şöyle böyle böyle buradan geçersek kurtulduk. Aha vallahi geçtik. Tamam, büyüyebiliriz şimdi. Var mı birileri? Yok vallahi tamam. Şurada tekrardan buradan küçüldük. Var ya, fakir ile bulmam gerekiyor. Fakir ile bulmam gerekiyor yani. Bakalım fakir burada mıymış yani. Hemen böyle kıralım kıralım kıralım. Aa, burası boşmuş arkadaşlar. Burası boşmuş. Tamamdır. Şuradan büyüdük. O zaman fakir burada. Bir dakika bakalım buradalar mıymış?
Allah dediğimiz gibi şimdi buradaki elmasları almamız gerekiyor bizim.
Anladık fakir bey, anladık. Şimdi alabiliriz. Aa, buradalar gerçekten arkadaşlar. Gerçekten buradalar. Bir dakika. Bunu böyle küçültsek şimdi. Tamamdır. Buradan böyle bizi görmeyecek şekilde bakalım bakalım bakalım. Bizi bulmaları gerekiyor sonuçta. Burada Allah, buradalar arkadaşlar. Aha, bir dakika, görmemesi lazım. Görmemesi lazım beni yani.
Evet, alacak mıyız bakalım elmasları?
Alalım alalım bakalım şimdi nasıl alacağımızı araştırmamız lazım burada sonuçta. Vallahi buradalar arkadaşlar. Buradalar yani. Ama benim şimdi şurayı şöyle kırmam lazım. Bunlar ne elmasından bahsediyor arkadaşlar? Bunlar ne elmasından bahsediyor? Çok merak ediyorum gerçekten ya. Böyle buraya gidelim bakalım. Böyle gidelim, kıralım kıralım kıralım. Tamamdır.
Vallahi var ya ben de biraz heyecanlıyım açıkçası ya. Hayatım boyunca hiç bu kadar değerli bir madene dokunmamıştım ben.
Hayatım boyunca hiç bu kadar değerli madene dokunmamış mıydın? Bunlar ne diyor böyle? Bunlar ne konuşuyor? Bir dakika, ben nereye kırıyorum böyle ya? Kayboldum. Hayır arkadaşlar, kayboldum ya. Gerçekten kayboldum. Hayır bir dakika, kaybolmamışım. Tamam. Fakir nerede? Aa, yanlış ki çalışma masasının içindeymişiz ya. Olamaz arkadaşlar. Çalışma masasının içindeymişiz. Buradan böyle kırarsak tamam tamam tamam. Fakir bizi görmeden, fakir bizi görmeden şurada geçelim şuradan. Tamamdır arkadaşlar. Bakalım fakir bizi görüyor mu? Yok, bunlar bizi görmez abicim. Bunlar işine odaklanmış ya. Ya Fakir Bey, dediğimiz gibi biz de heyecanlıyız da nasıl alacağımızı bilmiyoruz. Acaba bu değerli madenleri bizim nasıl dokunmamız gerekiyor?
Vallahi ben de bilmiyorum ki ne yapacağız acaba bunları biz ya.
Değerli madenler mi? Değerli maden yok ki bir yerde ya. Bu boş. Bir dakika ya, bir dakika bakalım. Vallahi bu da boş arkadaşlar. Bunlar hangi değerli madenden bahsediyor ya? Bir dakika, yoksa. Vay canına. Şu renkli masaya da bakar mısınız? Var ya, buraya böyle merdiven yapacağım arkadaşlar ben şimdi. Tamamdır. Tamam. Böyle dikkatli dikkatli yapalım. Merdivene düşmek istemeyiz sonuçta. Böyle buraya da yapalım. Böyle buraya da yapalım.
Allah var ya bunlar almamız çok sıkıntı olacak ya ama emredildiği gibi bunları bizim almamız gerekiyor.
Evet Fakir Bey, gerçekten bunları almamız çok sıkıntı.
Allah, hala konuşuyorlar arkadaşlar. Hala konuşuyorlar ama ben baya güzel yol yaptım, buraya çıktım yani. Tamamdır. Şimdi buradan böyle buraya çıkarsak buradan böyle o elmasları ben alacağım. O elmasları kimse görmeden benim almam gerekiyor arkadaşlar. Merak ediyorum ya. Bu elması daha yakından bakmak istiyorum sonuçta. Şöyle şuraya, tamamdır. Tamam. Böyle de buraya. Aa, bir dakika, ne oldu be? Aa tamam, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sıkıntı da yok. Aa arkadaşlar, elmasın güzelliğine bakar mısınız? Şöyle aldık mı? Allah, hayır, olamaz.
Lan bir dakika, ne oldu ya, bu elmas nasıl yere düştü böyle?
Olamaz. Fakir Bey, içeride biri var. İçeride biri var.
Aa, hemen bakın oraya, bir içeri arayın, hemen içeri arayın.
Allah, kaç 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 kaç. Elim çarptı, elim çarptı, elim çarptı, elim çarptı. Olamaz ya. Şöyle şuraya açarsak var ya. Tamamdır. Bir dakika ya. Bir dakika. Aa bak, içerideymiş bu bloklar arkadaşlar. Şöyle şunu da aldık mı? Tamamdır.
Ha, bir dakika ya, buradaki merdiven ne oluyor böyle? Var ya bu kesin biraderin işi var ya, biliyorum ya, bu kesin biraderin işi ama neyse valla şunları şöyle buradan alalım, en azından işimize de kolaylık olsun. Değerliymiş şeymiş, şu uğraşmak istemiyorum da. Ya birader yaptığın yola bak, sen nereden geldin bu içeriye? Ayda çalışma masasını kırmış, bunları kırmış. Birader sen ne yaptın, dışarıdan gelmiş her yeri kırmış yani.
Fakir Bey, herhangi bir sorun varsa direkt işi bitirebiliriz bu kişiyi. Hiç sorun yok.
Yok yok ya, öyle şey mi olur, ne işini bitirmesi? Şu elması da alalım. Tamamdır, ben elmasları aldım yani. Ya birader sen de çık yani, var ya tamam senin olduğunu anladım yani burada. Senden başka kimse böyle şeylere bulaşmaz zaten. Çık bakalım oradan, çık çık çık.
Ah, ya fakir, çıkmasam olmaz mı?
Çık birader, hadi bakalım, çık bakalım, çık.
Neyse valla çıkalım şuradan. Tamamdır, çıkalım şuradan. Vallahi fakir de buradaymış bir elim. Ya fakir tamam bari, bu elindeki elmaslar neyin nesi?
Birader bu dünyanın en değerli elması, renkli elmas ve sadece dünyada 7 tane var birader.
7 tane mi var? İnanılmaz ya. Ama fakir sen bunda ne işin var peki? Buna ne yapıyorsun?
Birader bunu bankaya götürüyorum tabii ki de, ne yapabilirim, güvenliklerle bunu bankaya götürüyorum.
Ama iyi de bunu neden sen götürüyorsun ki?
Birader şu hani sen benden bu tarz bir şey bekler misin?
Hayır, beklemem.
O yüzden insanlar bana görevlendirdi yani. Başkan beni görevlendirdi, polisler beni görevlendirdi.
Ha anladım fakir. Anladım. Kusura bakma, senin de hakkını yemişim ben ya.
Önemli değil birader, önemli değil. Hadi gel de şunu götürelim.
Allah tamam fakir. Tamam fakir. Neyse arkadaşlar, video bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Siz de eğer videoyu beğendiyseniz hadi birlikte şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Hadi bakalım. Videoyu beğenin. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Şu an sağda solda iki tane video çıktı. Onları tıklamayı unutmayın. Tıklasanıza tıkla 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 tıkla. Tıklayın arkadaşlar. Sağda solda çıkan iki videoya tıklamayı unutmayın. Ve arkadaşlar şu an orta kısımda da kanalım var. Ona tıklayıp da abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.